Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Web 3.0 nedir, Web 3.0'ın bize getirecekleri şeyler neler olacak onu inceleyeceğiz. Videomuzu izlemeden önce like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bizlerden önemli bildirimler almak için zil butonuna tıklayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. İnternet teknolojisi hızla gelişiyor, değişiyor, yeni kavramlar hayatımıza giriyor, uygulama alanları ve sınırsız hareket kabiliyetleri özgürlüklerimizi arttırmaya devam ediyor. İlk zamanlarda bilgi aktarımının yazılı ansiklopediler ile gerçekleşmesine karşın bir mucize olarak bizlere veli nimetlerini sunan internet şimdilerde ise içinde gezip tozduğumuz, farklı kişileri tanıdığımız, paylaşımlar yaptığımız, oyunlar oynadığımız, siparişler verdiğimiz, işler kurduğumuz, konferanslar yaptığımız, konserlere katıldığımız, arsalar satın aldığımız, yatırımlarımızı ışık hızıyla oluşturduğumuz koca bir evren haline dönüştü, evrildi, genişledi, gelişti ve akıl almaz bir hızla değişmeye ve evrilmeye şu an devam ediyor. Web 3.0 şu anda bizim bu yaptıklarımızın tümünü ve belki de daha fazlasını kapsayacak. Belki de yakın geleceğimizin olmazsa olmazı olacak arkadaşlar. Metaverse evrenini dahi kapsayan Web 3.0 şu anda evrenleri dahi kapsayacak kadar büyükken yakın gelecekte neleri kapsayabileceğini artık siz düşünün. Web 3.0'dan önce elbette ki Web 1 ve Web 2'den bahsetmek daha doğru olacak. Web 1 bizim sadece yazılanları, bize sunulanları gördüğümüz kırmızı renkli temel Britannica ansiklopedileriyle bize hava atan komşularımızın sonunu getiren bilgi aktarımının tek yönlü ama ulaşılması bir o kadar da kıymetli bir internet ortamını ifade ediyordu. Web 1 ile okullarımızdaki performans ödevlerini yapmak için kullandığımız Wikipedia ile internetin bize sunduğu bilgi aktarımı bizim kurtarıcımız oluyor. Sınırlı paylaşımların bize verdikleriyle yaptığımız internet indirmelerini heyecanla beklediğimiz, kısaca sadece okuma ile heyecanımızın tavan yaptığı dönemi ifade etmek. Web 1'in zamandaki alt okunurluk, bir yorum paylaşmama veya içerik ekleyememe o zaman için kesinlikle bir dezavantajı ifade etmiyor. Çünkü bize sunulan Web 1 öyle bir veli nimetti ki gazeteler, ansiklopediler, dergiler, indeksler hızla online oluşumlara geçmişlerdi ve sayfaları çevire çevire aradığımız bir türlü bulamadığımız bu neydi, şu sayfada mıydı, bu kitapta, o dergide, bu sözlükte miydi diye sorduğumuz sorular bazen arama motorlarına yazdığımız tek bir sözcük ile anında olmasa da kısa bir zaman içerisinde önümüzde bitiyordu. Yani Uludağ'ın nerede olduğunun bilgisiyle Anıtkabir'in nerede olduğunun bilgisi aynı yerdeydi. Evet, A'dan Z'ye. Derken hızla değişen internet gitgide aradığımızı bulma aracının dışında bize beraberinde hızlı haberleşmeyi de sununca bilgi aktarımı kavramı da hızla evrildi. Evet, birbirimizi çılgınlarca titrettiğimiz o Web 2.0 hızla gelmişti bile. Emojileri harflerle ve noktalama işaretleriyle yapacağımız, dinlediğimiz müzikler, yaptığımız tasarımlar, kameralı cep telefonlarımızla çılgınlarca şımarıp sonunda öğretmenimizin telefonu hızla elimizden aldığı, bazen ders sonunda, bazen çıkışta, bazen de bize değil sayın veliye verilen telefonumuz sonucunda bizi bekleyenler, o çılgın dönem bizi girdap gibi içine yutmuştu.
Evet arkadaşlar, sosyal web'e merhaba diyelim. Sosyal medyanın ön plana çıktığı, bilgiye erişimin, bilgi düzenlemenin ve yine bilgiyi paylaşabilmenin ön planda tutulduğu özellik ve işlevlere sahip Facebook, Twitter, YouTube, Instagram gibi web siteleri ve uygulamaları bu dönemde ortaya çıkmıştı. İnternet kullanıcıları video, görsel ve bilgi içeriklerini interaktif araçlardan yararlanarak kolaylıkla paylaşmaya devam etmektedir. Sosyalleşme ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik çabaların bir sonucu olarak teknik bilgi gerektirmeyen hazır admin panelleri ve veri tabanları kullanıcıların hizmetine sunulmuş, alt okunur statik durumdan yani sabit ve değiştirilemez yapılardan dinamik web siteleri ve içerik oluşturmaya yönelik birçok programlama dilleri geliştirilmişti. Hepimizin özgürlüklerimizin çok yüksek gördüğü, artık bizi kimse durduramaz dediği ve yine her zamanki gibi rutin yaşanmışlıklarımızın arasından özgürlüklerimizin aslında sosyal medyanın bize like atmak, emoji atmak, kalp atmak gibi sınırsız sınırların içerisinde bir merkezdeyken eşitlik kavramının daha çok bizi kovaladığı bir dönemin içine pandeminin de bizi kısıtlamasıyla anında giriverdik aslında. Birbirimize bulaşır diye korkup uzaklaşıp yeniden maskelerin de bizi kısıtladığı bu dönemde merkeziyetsizlik kaçınılmazdı ve birden merkeziyetsiz olan bu Web 3.0'ın içerisinde kendimizi buluverdik. Bilgi özgürlüğü ve sosyal özgürlükler derken birden merkeziyetsizliğin bize kazandırdığı gündemimizdeki en önemli konu hemen karşımızda belirmişti. O da kripto paralar olmuş. Bugün kripto varlıklarımız decentralized finance yani merkeziyetsiz finans ile yönetilebiliyorsa, Metaverse'de arazi satın alıp kendimiz çeşitli Metaverse platformlarında karakterler oluşturup birbirimizle etkileşim kurabiliyorsak, NFT'ler şeklinde birbirimize kendi Metaverse karakterimizi dahi satabiliyorsak, çeşitli sosyal, finansal, güvenlik, akıllı sözleşmeler, yönetim, dağıtım, topluluk gibi kelimelerin çok daha fazla duyulduğu şu döneme biz Web 3.0 diyoruz arkadaşlar. Web 3.0 yalnızca sosyal değil, yalnızca bilgisel de değil, yalnızca finansal da değil, tüm özgürlüklerimizin teker teker önümüzdeki engellerin kalkacağı bir ortam olacak arkadaşlar. Onun için hepimiz bu konuya odaklandık. Onun için sanal ortamda bu kadar çok finansal destek oluştu ve engeller kısa vadede bizi zorlayacak olsa dahi özgürlüklerin sınırlanamayacağı bu dünyada bir gün kazanan bizler olacağız arkadaşlar. Daha iyi anlamak için Web 2 ile Web 3 arasındaki uygulamaları kısaca kıyaslayalım. Mesela Firefox tarayıcısı bir Web 2.0 uygulaması. Firefox'a girip aramalar yapabiliyoruz ya da farklı bilgilere ulaşabiliyoruz. Ya da Facebook'u ele alalım. Facebook'a girip bir sürü paylaşımda bulunabiliriz. Beğenebiliriz, kızabiliriz. Ama biz insanlar ne yapıyoruz? Biz tüm sistemleri kullanarak sanal ortamda Firefox, Facebook gibi merkezlerin dışına çıkarak aynı zamanda para bile kazanabiliyoruz. Bu kazançlarımızı yönetiyoruz, analiz ediyoruz, hareket ve uygulama alanlarımızı genişletip projeler oluşturabiliyoruz. Projelere katılabiliyoruz ve merkezi ortamlar çerçevesi dışında insan merkezli bir internet ortamı içerisine giriyoruz arkadaşlar. Web 3.0 ile farklı blockchain'ler ile tarayıcı saklama alanı, video ve görüntülü arama siteleri, uygulama sistemleri, sosyal ağlar ve İş kurma, iş oluşturma gibi özellikler tamamıyla bu tabloda gösterildiği üzere olacaktır. Artık mucize olarak gördüğümüz bu app'ler aksine DApp yani Decentralized Applications dediğimiz bir olayın içerisine girmiş durumda arkadaşlar. Kısaca Metaverse ve Web 3.0 arasındaki farka da değinecek olursak aslında hepimizin de bildiği üzere Metaverse dünya dışındaki Web 3.0 içerisinde uzak gelecekte bizi bekleyen sanal evimiz, fakat Web 3.0 ise şu anda dahi PancakeSwap, MetaMask, 1inch ve Uniswap gibi merkeziyetsiz ortamlarda gerçekleştirdiğimiz işlemleri kapsar. Yani arkadaşlar bu iki kavram çok önemli. Her ne kadar uzaklığından ya da yakınlığından emin olmasak da Metaverse şu anda Web 3.0'ın içerisinde. Fakat Web 3.0'dan daha uzak bir yerlerde bizi bekliyor diye. Bu videomuzda sizlerle birlikte aşama aşama Web 3.0'ın ne olduğunu, Web 3.0'ın nasıl geldiğini ve bizleri nasıl karşıladığını inceledik. Kendi görüşlerimi ve konu ile ilgili bilgilerimi dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve esen kalın. Bol kazançlı günler dilerim.